Sevgi Yağcı, iftarı sen ısmarlıyorsun galiba.
Bak benim param, benim param. Senin paran da benim param.
Hmm. Şu an kafasında ne var Sevgi Yağcı'nın? Acaba bu travma oldu mu? Mesela tırnağını keserken biraz fazla kesti.
Abart ya, o kadar da değil.
Travma istismarcılarına da buradan evlilik, çocuk, hayır, biz sistemin dışında özgür yaşayacağız diyordu.
Gerçekten böyle mi düşünüyordun? En sevmediğim insan tipi var ya.
Bu sistemin bir parçasısın işte sen.
Mesela repertuarında neler var? Çocuk şarkısı.
Mesela aram samsam, aram samsam, gırı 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 aram samsam var.
Metallica'dan Çikilok T V'ye.
Planımız şu, Ayasofya'ya gidiyoruz. Ayasofya'da sekiz rekat kılıyoruz. Oradan koştura koştura Sultanahmet'e gidiyoruz. Tatlım bitmedi ama ara verdim, yemiyorum. Çünkü çay yok. Niye zayi edeyim, enayi miyim?
Ramazan'ın son on gününü ve özellikle Kadir Gecesi'ni nasıl iyi değerlendirebiliriz? Tavsiyeleriniz neler demiş bir kardeşimiz.
Yani hesapladığın zaman seksen üç yıl boyunca ibadet etmiş sevabını bir gecede kazanabiliyorsun. İstediğin, arzu ettiğin, ya bu duam keşke kabul olsa, ya yana yakıla dua, işte onu bu gece mutlaka yap kardeşim. Peki ne yapalım? Özellikle son on günde yapılması gereken şeyi söylüyorum kardeşler. Özellikle tek gecelerde, özellikle yirmi yedinci gecede yapılması gereken şey şu. Evet Sevgi Yağcı, iftarı sen ısmarlıyorsun galiba.
Öyle bir şey yok. Hiçbir zaman olmayacak.
<laughs> Ya niye olmasın canım ya, sen de.
Bak benim param, benim param. Senin paran da benim param.
Hmm. Güzel, tamam. Zaten çok pahalı bir yere gitmiyorsun. İftar menüsü olan yerlerden uzak durun kardeşler.
Evet.
Ya iftar menüsü diyen birisi varsa size iyilik yapmak istemiyor.
Evet. Şimdi biz Meryem'i Uhre'ye bıraktık. Bugün ablalarıyla iftar yapacak o da. Biz anne baba date'i yapalım dedik. İftar date.
Çocuğuna zorla oruç mu tutturuyorsun? Yazıklar olsun.
Yok ya. Tekne orucu tuttuğunu söylüyor ama ağzına geleni yiyor yani sürekli.
Olsun, on beş dakikada olsa oruç tutuyor benim kızım.
<laughs> Tabii. Nasıl geçiyor sence Ramazan Fatih?
Ya bir şey fark ettim. Hani hep biz böyle dayılarla dalga geçerdik ya. Ah evladım, biraz ses böyle şey. Nerede o eski Ramazanlar?
Çatallı.
Ya biz o dayılara doğru diyoruz galiba. Çünkü ben demeye başladım. Çocukluğumdaki o eski Ramazanlar nerede? Dayı mı oluyoruz biz? Teyze mi oluyoruz? Ya aslında insan hani eski Ramazanlar diyen dayı veya biz neyi izliyoruz biliyor musun?
Oluyoruz galiba.
Yani eski Ramazanlar yok artık değil. Sen yoksun artık. Yani o çocukluğunda yaşadığın bir dönem vardı.
Evet.
O beraber oturduğunuz sofradaki insanlar eksilmeye başlamış. Aslında onun yokluğunu arıyorsun. Bir de çocuktun sen abi. Çocukken insanın ne kaygısı olur ki?
Çok masum.
Gelirsin dünyaya, hiçbir kaygın yoktur. Tek sorumluluk ne biliyor musun? Akşam ezanı okunduğu zaman eve git. Tek kafadaki şey bu. Şu an kafasında ne var Sevgi Yağcı'nın? İşte çocuğum şu anda iyi mi? Yemeğini yedi mi? Acaba bu travma oldu mu? Mesela çocuk böyle ne bileyim tırnağını keserken biraz fazla kesti.
Abart ya, o kadar da değil.
Travma istismarcılarına da buradan Evet.
Selam olsun.
Ya neyse bize yani aslında eski Ramazanlar diyen insan çocukluğunu özlüyor. Çocukken yaşadığı o duyguyu arıyor. O yüzden hiçbir zaman bu dünyada o eski Ramazanları bulamayacaksın.
Doğru. Şimdi biz e, sosyal medyadan gelen soruları cevaplamıştık hatırlıyorsan.
Evet.
E, bu videomuzda da birkaç tane soruya cevap vereceğiz inşallah. Sorumuz şu. Anne baba olmadan önce asla yapmam dediğiniz bir şey var mı?
Ha, ben birini tanıyorum. Yani bir arkadaş çocuk sahibi olmadan önce şöyle düşünüyordu. Ya ne var ya, çocuk yaparız. Zaten o kendi oynuyor, köşede büyür diye düşünen bir arkadaş vardı. Sen tanırsın onu. Çok iyi tanırsın.
Evet, ben öyle zannediyordum hayatımı.
Nasıl olacak o iş yani? Çocuk böyle köşede kendi büyüyor mu?
Ama ben ne bileyim, bir tane bücür hayatımı ele geçirecek. Mutluluğu mutluluğum olacak, mutsuzluğu mutsuzluğum olacak. Yani ben gerçekten şu an kendimi sorguluyorum. Diyorum ki hayatta beni ne mutlu eder? Evladımın mutluluğu mutlu eder. Yani Allah bana böyle bir program vermiş. E, tabii ki başka şeyler de mutlu ediyor ama hatta bir kere annenle şöyle bir şey konuşmuştuk Fatih. Bana şey demişti. Fatih'e baktığımda içim yanıyor, içim sızlıyor gibi bir şey. Ya bu annelerin anlayabileceği bir şey. Gerçekten evladına baktığında böyle içinin titremesi, farklı bir hissiyat. Ben demiştim ki ya koskoca adam canım, yani saçı sakalı var, onda da hisseder misin diye. Ama sonra işte anne olunca anlamıştım yani, evet. O bambaşka bir his. Hatta bir tweet okumuştum, şey diyordu. Anneliğin en zor zamanı ilk kırk yılıdır diye. Ya bu bitmiyor yani, bitmeyecek bir şey.
<laughs> Güzel.
Bir de bence çocuk sahibi olmak, evlat sahibi olmak aslında hem o süreç boyunca yetişiyorsun hem de çocuk büyüdükçe sana cümleleriyle, sorularıyla adeta bambaşka kapılar açtırıyor. Mesela geçen gün bana dedi ki anne bir şey soracağım dedi. Sor kızım. Sen dedi neden peygamberimiz gibi davranmıyorsun? Allah!
Oo.
Ne geliyor acaba dedim. Peygamberimiz dedi hiçbir zaman çocuklara kızmazmış. Sen bana bazen kızıyorsun anne, farkında mısın dedi.
Vay vay vay.
Ya kaldım böyle, ne diyeceğim ben?
Yürü be.
Evet, çünkü gerçekten peygamberimizin çocuklara asla kızmadığı ile ilgili, çocukları çok sevdiği, çocuklara karşı çok şefkatli olduğu ile ilgili sürekli telkinlerde bulunuyorum. Ve kitaplarında yazıyor ve gerçekten de bu böyle.
Kitaplarında yazıyor.
Efendimizin çok büyük bir şefkati var çocuklara karşı. E çocuk diyor ki bir dakika sen öyle değilsin. Neden? Sorguluyor bunu yani. Sonra ben de kendimi sorguluyorum. Acaba ben sünnet-i seniyeyi yeterince hayatıma geçirmediğim için mi bana bunu soruyor diye. Gerçekten aynı zamanda hani ben onun ilk muallimiyim gibi görünse de o da benim muallimim aslında. Senin var mı Fatih? Anne baba olmadan önce bilmen gereken.
Ha. Ya şunu bilmiyordum ben, hani kardeşler belki bilir, yirmi yaşında Allah dönüş nasip etti. Eski hayatıma bıraktım. Ondan önce yani metal müzik dinliyorum. Çok da detaya girmek istemiyorum. Yine Allah büyük ölçüde muhafaza etti ama yakışmayacak şeyler yaptık. Metal müzik dinlerken Şöyle bir kafadaydık. Ya ben işte sisteme karşıyım, sistemin bir parçası olmayacağız. Evlilik, çocuk, hayır, biz sistemin dışında özgür yaşayacağız diyorduk.
Gerçekten böyle mi düşünüyordun?
Böyle tabii.
Ay ne, en sevmediğim insan tipi var ya, aykırı insan olmaya çalışmak.
Bu sistemin bir parçasısın işte sen. Şimdi böyle metal müzik dinleyen, kafasını sallayan bir adam şu anda yani arabada çocuk şarkıları dinlemek zorunda kalmak mesela bu hiç hesaplamadığım şey.
Ay. Mesela repertuarında neler var çocuk şarkısı?
Mesela Aram Samsam, Aram Samsam, gılı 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 Aram Samsam var. Kırmızı Balık var, bir Hasan amca kaçıyor.
Başka?
Meryem bize bunları zorla dinletiyor ya. Bunu hiç hesaplamazdım.
Metallica'dan Çikilok T V'ye. Şöyle bir soru gelmiş Fatih. Evlenmeden önce bilmemiz gereken bir şey var mı diye. Şöyle biraz düşünüyorum. Aklıma şu geliyor. Yani zamanla değişir diye bir kavram var ya. Çok tehlikeli bence. Çünkü insanlar şöyle. Mesela hoşlanmadığın bir huyu varsa karşı tarafa dair ki olabilir. E, o zaman böyle bir olumlama, bir güzelleme yapmamak lazım yani. Bu seni rahatsız ediyorsa zamanla değişir diye bir kavramın içine düşme. Çünkü böyle diyerek aslında ne yapıyoruz biliyor musun? Karşımızdaki kişiyi olmasını istediğimiz kişinin yerine koymaya çalışıyoruz. Bu da zamanla olmadıkça, gerçekleşmedikçe bizde hayal kırıklığı oluşturmaya başlıyor.
Ya büyük şeyler, büyük problemler zamanla düzelir deyip geçilmeyebilir.
Evet, kesinlikle.
Ya şöyle düşün. Bu kişiyle ben evleniyorum. Zamanla değişeceğini söylüyor ya. Değişmezse de evli kalmaya devam edebileceğim bir özellik mi bu? Bunu düşün.
Evet.
Çünkü özellikle böyle bağımlılık tarzı şeyler, ne bileyim kumar, alkol, uyuşturucu veya çok böyle baskın bir huy veya narsist mesela.
Öfke problemi.
Ya bunlar büyük risk, büyük kumar oynuyorsun. Şöyle oluyor, düzelir gibi oluyor. Mesela cicim aylarında herkes çok iyi. altı ay, bir sene falan. Sonra artık özellikle işte çocuk oluyor, hayatın şartları zorlaşıyor. Burada içeride ne varsa çıkıyor. İçeride iyi bir şey varsa o çıkıyor. İçeride kötü bir şey varsa o çıkıyor. O yüzden yani her şeyi bu zamanla düzelir de-, demeyin. Ama ne oluyor? İnsan o wishful thinking'e giriyor. Hani arzu eder düşünce sistemine giriyorsun. Artık objektif değilsin. Aşıksın ya. Bütün o kötü özelliklerini görmezlikten gelip olumlu özelliklerine odaklanıyorsun. Ama cicim ayları bitip o aşk dönemi bittikten sonra artık sevgi dönemi başlayınca aa böyle bir şey vardı deyip sonra problemler ortaya çıkıyor.
Mesela özellikle bence kızlar anlıyorlar aslında kaba saba biri olduğunu. İşte ne bileyim garsona davranışından olur, anne annesine, ablasına, babasına davranışından olur.
Annesine, ablasına.
Ama kendisine prenses gibi davrandığını düşündüğü için ya bana karşı öyle değil gibi bir kafaya giriyor.
<laughs>
İyi de güzel kardeşim, sen şu an o cicim ayı denilen zaman içindesin. O sen şey mi zannediyorsun yani hayatın boyunca böyle evlilikte o ilk üç ayda, ilk iki ayda yaşadığın şeyi yaşayacaksın. Hayır, annesine nasıl davranıyorsa sana da bir yıl sonra, iki yıl sonra aynı şekilde davranmaya başlayacak. Hatta bir şey söyleyeyim, belki daha kaba olacak, daha kırıcı olacak, değil mi?
İnsan annesine bile, annedir ya, annesine bile affedersiniz böyle bir insan gibi davranmıyorsa düşün ya Doğduğu günden beri ona yemek veren, milyon tane iyilik yapan insana kötü davranıyor.
Yani. Evet.
Sen kimsin? Sonradan hayatına girmiş, annesi kadar ona iyilik yapma ihtimali olmayan birisisin. Dolayısıyla sana daha kötü davranma ihtimali var. Bunlar tabii hep evlilik öncesi istişare edilmesi gereken şeyler. Biz de böyle konuşunca sanki bütün bunları biz yaşamışız da hani senin kötü özelliklerin varmış, ben buna rağmen evlenmişim de ulan bir türlü iyileşmemiş, yeter Allah'ım Allah belamı mı verdi falan böyle anlaşılıyor.
Yok elhamdülillah. Ya bizim bunlara çok değinmemizin sebebi çok fazla insanla temas ediyor hayatımız. Yani insanlar bize sorular soruyorlar. Yani yardım istedikleri konular da oluyor. İstişare anlamında söylüyorum. O yüzden çok fazla bu tarz konularla hemhal olduğumuz için bence içerik üretmeye de çalışıyoruz. Bakıyoruz yani insanlar dertli ya. Gerçekten Fatih, bence bir insanın evliliği onun hayatı için çok önemli bir tercih. Yani orada yanlış bir şey yaptığında bütün hayatın bitiyor ya. Yani hatta bir tane söz vardı ya, en önemli şey iş ve eş diye. Eğer ikisinde bir sıkıntı varsa hayatın boyunca mutsuz oluyorsun. Gerçekten öyle. Şimdi Ramazan'dayız biliyorsun. Ramazan'ın son on gününü ve özellikle Kadir Gecesi'ni nasıl iyi değerlendirebiliriz? Tavsiyeleriniz neler demiş bir kardeşimiz.
Of, şu manzaranın güzelliğine bakar mısın ya? Şu arabayı şöyle bir çekeyim. Çok güzel bir manzara var önümüzde.
Tabii.
Yani kardeşler burası milyon dolarlık Hollywood bütçesi değil. Şu bantı alıyorsun, tamam mı? Yapıştırıyorsun şöyle ikisini birlikte. Durumlar böyle yani. Ama manzara, manzara güzel.
Manzara güzel.
Şimdi biliyorsunuz kardeşler, Ramazan-ı Şerif'in içinde Kadir Gecesi saklı. Kadir Gecesi Kur'an-ı Kerim'in tabiriyle bin aydan hayırlı. Yani hesapladığın zaman bin ay ne demek? seksen üç yıl boyunca ibadet etmiş sevabını bir gecede kazanabiliyorsun. Ya abi nasıl oluyor bu? Ya Allah lütfediyor kardeşim. Allah cennete girmemizi istiyor ya. Hani geçen seninle mi konuştuk? Ya dedik daha fazla ibadet etmeliyiz. Daha takvalı olmalıyız. Nasıl olacak filan? Nasıl kurtulacağız biz Allah muhafaza ahir zaman? Ya bu mübarek geceler olmasa herhalde biz kurtulamayız gibi bir hissiyata giriyor yani insan. Çünkü çok fazla bizi meşgul eden boş şeyler var, dünyevi şeyler var. Ne zaman ibadet? Ya tamam seksen üç yıl ibadet edelim mi seninle? Aralıksız.
Edelim ya. Çok isterim ya.
Tamam. İşte Kadir Gecesi'ni yakalaman lazım. Ama bir problem var.
Evet. Bilmiyoruz.
Kadir Gecesi'nin hangi gece olduğunu bilmiyoruz. Bu konuda iki tane görüş var sevgili. Bir, Kadir Gecesi'nin sabit olduğu. Bazıları yirmi yedinci gece diyor. Bir diğer görüşte Kadir Gecesi'nin değişken olduğu. Yani her Ramazan'da farklı bir gecenin içinde Cenab-ı Hakk'ın onu sakladığı konusunda bir görüş. Ha bu arada hani bugün ibadet ettin mesela bu gece Kadir Gecesi değil. Yine bire bin sevap var Ramazan ayı çünkü. Yine çok makbul. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'tan bir rivayet var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan ayı geldiğinde normalde ettiği ibadetten daha fazla ibadet edermiş. Ramazan ayının son on günü geldiğinde de Ramazan'da ettiği ibadetten daha fazla ibadet edermiş. Yani artık ikinci vites, üçüncü vites, dördüncü vites derken beşinci vitese takmamız gereken zaman dilimini söylüyorum kardeşler. Son on gün. Yani biraz kafamız çalışıyorsa, aklımız yerindeyse Ramazan ayında ikinci, üçüncü vitese taktık ya, son on günde beşinci vitese takmamız lazım.
Hatta bu konuyla ilgili şöyle bir rivayet var. Yine Ayşe radıyallahu anha şöyle dedi. Ramazan ayının son on günü girdiğinde Resulullah aleyhissalatu vesselam geceleri ihya eder, ev halkını uyandırır, ciddiyetle bu günleri ibadetle geçirirdi.
Ya baksana hani Vites arttırma burada.
Buhari kaynaklı bir hadis-i şerif daha var. Diyor ki siz Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son on günü içerisindeki tek rakamlı gecelerde arayınız. Ya daha ne desin? Her şeyi söylemiş Efendimiz.
Tiyo'nun kralı. Ya biz Sözler Köşkü'nde kardeşlerle hani dönem dönem işte Ramazanlarda bütün Ramazan'ın gecelerini ihya ederek hani Kadir Gecesi'ni her türlü yakalayalım diye düşünüyorduk ki yapıyorduk da. Şimdi tabii teravih her gün kılıyorsunuzdur yani kardeşler. Hani Kadir Gecesi'nde bir teravih namazın var yani her sene. E şimdi düşünsene abi hani tamam seksen küsür sene ibadet sevabı kazanabiliyorsun. E abi ben bütün gece ihya etmedim. Tamam kardeşim yani o teravih namazı boşuna gitmedi yani hiç merak etme. Peki ne yapalım? Yani özellikle son on günde yapılması gereken şeyi söylüyorum kardeşler. Özellikle tek gecelerde, özellikle yirmi yedinci gecede yapılması gereken şey şu. Ya bu şu demek ya Ramazan ayı normal günler gibi, diğer günler gibi değil. Vites arttır. Ya ben onu yapamıyorum. Tamam kardeş, son on gün geceleri, özellikle geceleri bir şeyler yap. Ya ben onu da yapamıyorum. Tamam tek geceleri yapalım. Ya o da olmuyor. Tamam yirmi yedinci geceyi sakın boş geçirme kardeşim. Çünkü bizim bu maçı kazanmamız çok zor eğer bu mübarek geceler olmasa. Ne yapalım? Tamam abi o gecelerde ne yapalım? Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri talebelerini biliyorsunuz son on beş gün uyutmazmış. Yani Ramazan'ın son on beş gününü geceleri ihya etmeleri için uyutmazmış. Hatta ara ara gelir kontrol edermiş böyle. Üç şeyi tavsiye ediyor. Bir, istiğfar, tövbe istiğfar. Yani eline bir tesbih alıp estağfurullah, estağfurullah diyebilirsin. Ellerini açıp yaptığın günahları sayıp Allah'ım bundan tövbe istiğfar ediyorum. Allah'ım affet, mağfiret et diye yana yakıla dua edebilirsin. İstiğfar bir. İki, salavat. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a getirebileceğin farklı farklı salavatlar var. Bunlara bakabilirsin. En basitinden Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bunu artık bin kere mi çekersin, iki bin kere mi çekersin? Ne kadar yapabiliyorsan. İkinci karlı şeyi bu. Üçüncü karlı şey olarak Üstad Bediüzzaman Hazretleri Kur'an-ı Kerim okumayı söylüyor. Bunları sırasına göre söylemiyorum bu arada. Yani üç faziletli şey: istiğfar, salavat ve Kur'an-ı Kerim. Ne yapabilirsin? Aa ben Kur'an-ı Kerim okumayı bilmiyorum. Aç kardeş Kabe imamlarını şöyle iki cüz Kur'an-ı Kerim dinle. Şöyle odaklan ama böyle mutfak işleriyle meşgul olurken değil de otur, dinle, konsantre ol.
Peki, tefsir.
Veya Kur'an-ı Kerim okumayı öğren bugün. İşte bizim Lam Elif Kur'an uygulamamız var. Ücretsiz, reklamsız bir uygulama, gir. Lam Elif Kur'an. Bir saatte Kur'an-ı Kerim'e geçiriyor insanları. Öyle çok pratik bir program. Ya Kadir Gecesi'nde Kur'an'a geçtim, bence güzel bir şey. Bu gece sabaha kadar ne yapabiliyorsan yap. Yani affolmayan günahların bu gece affolma ihtimali çok daha fazla. İstediğin, arzu ettiğin, ya bu duam keşke kabul olsa, ya yana yakıla dua, işte onu bu gece mutlaka yap kardeşim.
Ramazan'da cehennemden azat edilmekle ilgili o kadar çok hadis var ki.
Hmm.
Yani bu Ramazan bizim cehennemden azat edilmemiz için bir bilet olabilir, bir fırsat olabilir. Unutuyoruz bir yıl boyunca, günahlara giriyoruz veya işte daha gafletvari bir hayat sürebiliyoruz ama tekrar eğer bu Ramazan'a kavuştuysak, tekrar Kadir Gecesi'ne Rabbim bizi kavuşturduysa azat edilenlerden olmamız lazım. Bir hadis-i şerifinde de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Ramazan'ı yaşadığı halde günahlarını bağışlatamayan kimsenin burnu yerde sürünsün. Yani düşünün, o kadar imkansız bir şey ki eğer biz günahlarımızı bağışlatamıyorsak, bunun için bir gerçekten yalvar yakar modunda değilsek, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burnu yerde sürünsün diyor ya.
Vay be.
İmkansızı başarıyoruz aslında eğer bunu yapıyorsak.
Evet, bir uyarı.
Evet.
Bu mübarek gecelerde insanın uykusu biraz fazla gelir.
Kesinlikle. Rabbim inşallah azat edilenlerden eylesin.
Amin, amin inşallah.
Bu Ramazan'dan günahsız bir şekilde çıkıp evet cennetle <laughs> müjdelenenlerden eylesin inşallah.
Tertemiz. Amin inşallah kardeşler. Yolda konuşuyoruz konsepti. Kaçıncı video bu?
Bu ikinci videomuz, yeni sezonumuzun diyelim.
Yeni sezon ikinci video. Biz şimdi iftara gidiyoruz. Çok güzel bir yerde çok güzel bir şeyler yiyeceğiz.
Evet.
Kardeşlerin canı çeksin mi söyleyeyim mi?
Yok ya söyleme. Çok güzel bir yerde, öyle pahalı bir yer değil ha. Biz seviyoruz yani. Beraber yediğimiz için güzel galiba. Değil mi Fatih? Değil mi?
He?
Peki.
<laughs> Ya ben şey oldum ya.
Acıktın mı?
Çok fena acıktım yani. Bugün zaten bir sürü Reels videosu çektik.
Enerjin düştü.
İngilizce videolar çektik.
Bugün böyle Fatih gün sonunda suyu sıkılmış limon gibisin.
Yani
Belki bir camiye gideriz bu akşam.
e,
Yani camiye gideriz de ama belki güzel bir camiye gideriz. Biliyorsunuz biz İstanbul'dayız. Süleymaniyeler, Fatih Camiler, Sultanahmetler bizim kadim şehrimizde. Belki güzel bir şeyler yapabiliriz, bilmiyorum.
bakalım ya. Ben şu iftarı bir an önce yapmam lazım ama.
Sadece yemek düşünüyorsun Fatih ya. Tamam da videomuzu bir kapatabilir miyiz? Daha var. Gitsek bile yiyemeyeceksin. Ezana var.
Olsun bu yolda olmak.
Sorularınız varsa yine sorabilirsiniz. Fatih, gerginsin.
Ya, ya değişik bir plan yaptık. Planımız şu. Ayasofya'ya gidiyoruz. Ayasofya'da sekiz rekat kılıyoruz.
Evet.
Hatimle nasıl olsa biraz uzun sürüyor. Oradan koştura koştura Sultanahmet'e gidiyoruz. Hatimli ile birlikte yirmiye tamamlıyoruz. Sonra da sana dünyanın en iyi tatlısını yedireceğim inşallah. Orayı çeker miyiz video bilmiyorum ama.
Hadi bak. Çekeriz ya.
Beni mi çekiyorsun?
Evet.
Ayasofya yaklaşık bin beş yüz yıllık. Şöyle bir düşündüm ya dedim bundan bin beş yüz yıl önce, bin dört yüz yıl önce burada çocuklar koşturuyormuş. Burada insanlar yaşıyormuş. Gelmişler. Bir hayat yaşamışlar ve bir hikayeleri varmış. Birisi terziymiş, işe gidiyormuş, geliyormuş, kiliseye uğruyormuş filan. Onun bir hayatı varmış. Onun çocuğunu gömmüşler. Onun torunu varmış. O da büyümüş, yaşlanmış, gömmüşler. Onun torununu da, torununu da, torununu da gömmüşler. Ya lan ne kadar küçük bir noktayız yani şu dünyada diye düşünürken aklıma Risale-i Nur'da bir cümle geldi. Şimdi açtım onu okuyordum. Bu asrın yüzünde çabuk silinecek bir nokta ve çabuk ölecek bir karıncayım. Yani o kadar böyle hissiyatıma tercüman oldu ki. Yani Fatih bin dört yüz yıl önce, bin beş yüz yıl önce gelmiş, geçmiş insanlar. Sen de silineceksin abi. Sen de bir noktasın. Sen de bir karıncasın. Sen de noktasın sevgilim. Kusura bakma.
Ben noktaysam sen virgülsün.
Ve bak, bak silinecek diyor.
Noktalı virgül.
Dikkat ettin mi?
Hı.
Noktanı koyuyorlar, hop siliyorlar başka nokta. Siliyorlar başka nokta.
Kardeşler niyetimizde muvaffak olamadık. Ayasofya artı Sultanahmet yapacaktık, olmadı. Ayasofya'ya ben biraz geç girebildim. Böyle olunca da yani şimdi çık Sultanahmet'e git on dakika yürü falan olmadı.
Zor şartlarda girdik ve çok kolay pes etmek istemedik.
Evet. Elhamdülillah ama çok feyziydi ya Ayasofya. Hani ben biraz da o yüzden gidemedim.
Maşallah çok güzel.
Dünyanın en güzel tatlısını yiyeceksin birazdan.
Emin misin?
Fıstıklı traliçe.
Ben başka bir şey yemek isteyebilirim. Popüler kültür kölesi olarak Dubai çikolatası falan.
Ha orada bu da var orada. O da var burada. Bak mekan bu.
Kahvesi de güzel.
Tadına baktın mı?
Yani köpüklü görünüyor.
İşte bak kadın bu işte. Kadın dediğin şey bu. Kahvesi güzel. Tadına baktın mı? Hayır.
Çay güzel.
Çay güzel. Yani kahvenin tadı kötüyse dünyayı kurtarsa da bir önemi yok. Çok iyi. Ama kaliteden anlayan birisi için iyi. Yani kahveden anlayan birisi için çok iyi.
Ben kahveden anlıyorum.
Şekersiz söylemişsin. Çok karizmatiksin ya. Bayılıyorum ya. İnanılmaz. Şu an karizman gözümde yükseldi. Tatlım bitmedi. Ama ara verdim, yemiyorum. Çünkü çay yok. Niye zayi edeyim? Enayi mi?